Günaydınlar Sağlık Gündemi'nden. İlk konumuz gastroenteroloji. İlk konumuz gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Salih Boğa. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, şeref aldık.
Evet, gastroenteroloji aslında bir dönem dahiliyeden köken almış ve apayrı sanki bir o kadar dahiliye kadar geniş bir alanı kaplayan bir yandal haline geldi. Ve bu noktada aslında birçok hastalığı, birçok bölümü de içine alan belli başlı bir hastalık var, reflü. Reflünün de en çok uğraşıyla kendini gösteren bir alan haline, bir dal haline geldi. Reflü tanısını almayan ülkede kimse kaldı mı bilmiyorum ama en azından bunu ön tanı halinde düşünülen hemen hemen yok gibi bir şey.
Aynen öyle. Aslında bir sürü branşta da artık kesişim kümesi oldu. Tedavi tanısında göğüs hastalıklarından öksürükle gelen hastalar, boğaz ağrısı, uzun süreli gıcık hissiyle gelen, yine kulak burun boğazdan hastalar varken tedavisinde bu sefer artık genel cerrahiyle kesişir olduk.
Kulak burun boğazdan gelenler.
<laughs> Çünkü endoskopik tedaviler de çıktı artık. Günümüzde reflünün kalıcı tedavisi neyse ki mümkün. İşin kötüsü tedavi etmezseniz uzun vadede sadece bu yanma, ağrı gibi hayat kalitesini bozan şeylerin dışında maalesef yemek borusu alt ucu kanseri gibi istenmeyen bir sürü hastalığa yol açabiliyor.
Evet, reflü nedir hocam?
Reflü, asıl tam tabirle gastroözofageal reflü, midedeki içeriklerin başta gıda içerikleri, sindirim enzimleri ve asit olmak üzere yemek borusuna geri kaçması. Normalde yemekler yemek borusundan geçtikten sonra yemek borusunun altındaki bir kasın izin vermesiyle mideye doluyor. Daha sonra bu kas kapanıyor ve midede sindirim başlıyor. Ama bu midenin üzerinde yemek borusuna geçişi engelleyen kas normalden gevşekse ya da fıtık olan hastalarda yok ise bu sefer mide içeriği ve asit kolayca yukarı kaçabiliyor. İşte biz buna reflü diyoruz.
Peki, şimdi çok fazla yaklaşım var burada. Çok fazla tedavi ile iç içe girmiş, yaşam tarzı değişiklikleri, şu saatte uyuyulun, şu saatte yenilsin. Çok geniş bir izahat var. Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Peki, ilk cümle olarak reflüden kurtulabilmek mümkün mü hocam?
Reflünün günümüzde tedavisi kesinlikle mümkün. Aslında reflünün ilk tedavisi söylediğiniz gibi yaşam tarzı değişiklikleri. Yatmadan önceki son 2-3 saat bir şey yiyip içmeyelim. Yemekten sonra direkt üçlü koltuğa uzanmayalım. Hani dar giymeyelim, kilo verelim, tamam. Peki modern dünyada bunlar ne kadar geçerli? Modern hayatta bunları her zaman yapamadığımız zaman daha sonra mide koruyucu olarak lanse edilen proton pompa inhibitörü, asit salgısını önleyici ilaçlar veriyoruz hocam biliyorsunuz.
Evet.
Bunların da tabii ki uzun süreli kullanımının çok ciddi yan etkileri olabiliyor. Öyle durumlarda aslında bu reflünün mekanizması ne? Ona bakmak gerekiyor. Bu tür hastalar endoskopi yaptığımızda tabii ki yemek borusunda bazı reflüye bağlı yanık izleri ya da işte Barrett özofagusu gibi uzun vadeli sıkıntı yaratacak iç düzeyini döşeyen mukoza değişiklikler görebiliyoruz. Ama asıl önemli olan şey bu sızdırmaması gereken mekanizma, kas niye sızdırıyor? Yani mide kapağı olarak tabir edebileceğimiz alt özofagus sfinkteri neden gevşek? Bazen doğumlarla, bazen kilo alıp vermeyle, bazen sporla, özellikle günümüzde ağır Ağırlık kaldırarak çalışan, spor salonunda çalışan erkeklere çok sık rastlıyoruz. Çok ciddi reflü oluyor. Çünkü her ağırlık kaldıklarında karın içi basıncı artarak aslında en zayıf nokta olan aynen mide içeri yukarı çıkıyor.
Mide içeri yukarıya çıkıyor.
Diyaframdaki açıklıktaki o mide kapağı gevşiyor. Onlar için işte acaba fıtık var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. Eğer reflü bir mide fıtığına bağlıysa onu bilindiği üzere Nissen fundoplikasyonu ameliyatıyla genel cerrahi onarabiliyor. Ama fıtık olmadan da çok ciddi kapak gevşeklikleri ya da reflü vakaları görebiliyoruz. Öyle durumlarda neyse ki artık endoskopik tedaviler imdadımıza yetişti. Bazen lazer teknolojisi kullanarak, bazen oradaki mukozayı yine endoskopik yolla alıp ya da dikişler atarak çok rahat bir şekilde midenin sızdırmaz haline tekrar geri getirebiliyoruz.
Peki, bu tür şikayetler yaşayan hastalarınıza endoskopiyi ne kadar sıklıklarla öneriyorsunuz?
Öncelikle bazal bir endoskopiyi çok öneriyoruz. Çünkü gerçekten dediğim gibi reflünün yemek borusu alt ucunda istenmeyen bir sürü hastalığa yol açma ihtimali yüksek. Önce bunları dışlamak için yapmak gerekiyor. Daha sonra tedaviye ilaçlardan fayda alacak mıyız? İlaç gerçekten yetecek mi acaba? Yoksa ilacı versek bile hastanın bu şikayetleri ya da yemek borusuna verilecek hasar devam mı edecek onu anlamak için en azından bir yılda bir onu görmek gerekiyor. Nereye gidiyoruz reflüde ya da işte değişiklikler ne kadar ciddileşiyor ya da ne kadar ilaç tedavisi iyi geliyor onu anlamak için.
Şimdi bunun dışında biraz daha aşağı inelim.
Peki.
Mide ve bağırsak, mide ve yemek borusundaki sorunları bir şekilde çözüme kavuşturulabileceğini en azından tespit edebiliyoruz.
Hı hı.
Fakat burada teşhis edilemeyen, teşhisi genellikle geç yapılan bir pankreas hastalıkları var. Yine sizin gastroenterolojinin uğraş alanlarınızda zahmetli sonuçları da gördüğümüz bir takım sonuçlarla karşımıza çıkan bölümler.
Maalesef öyle.
Pankreas hastalıklarında geç tanı, geç bulgu, geç tedavi, biraz bunları da konuşmak istiyorum. Neden böyle oluyor hocam?
Pankreas konumu itibariyle tam midenin arkasında yer alıyor. O yüzden gözümüzle de endoskopiyle görmediğimiz için ve hani muayenede bile çok daha derinlerde yer aldığı için ve etrafında türlü türlü damarlar ve sinirsel yapılar olduğundan en ufak hastalığında hemen o damarlara ulaştığı için hastalık tedavide çok çaresiz kaldığımız için geçmişte pankreas ister istemez biraz daha az uğraşılan bir organdı. Neyse ki günümüzde endoskopik ultrasonografi denilen endoskop ucunda ultrasonun olduğu yeni cihazlar var. Bu sayede dışarıdan ultrasonla bakar gibi mideye aleti indirdiğinizde midenin arka duvarına aleti dayadığınızda hasta çok güzel şekilde uyuyorken ve hiçbir şey hissetmiyorken pankreasın her yerine Çok rahat bir şekilde yapısını görebiliyoruz. Her yerini inceleyebiliyoruz. Herhangi bir kisti, kitlesi var mı? Uzun vadede tehlike arz edecek bir durum var mı görüp gerekirse hasta hala uyuyorken hiç ağrı hissettirmeden biyopsi bile alabiliyoruz. Bu sebeple artık endoskopi ultrasonografi sayesinde pankreas hastalıklarında yeni bir çığır açıldı diyebiliriz.
Çok önemli bir gelişmeye imza atılmış. Peki endoskopik ultrasonografi ile başka hangi konularda tespit edebiliyoruz? Başka hangi tanıları koyabiliyoruz? Çok önemli bir tıbbi gelişme bu.
Aslında günümüzde gastroenterolojinin en çok uğraşmaktan keyif aldığı alan biraz cerrahi ile kesiştiği alan. Erken evre kanserleri artık organı koruyarak cerrahi hastayı vermeden endoskopiyle tedavi edebiliyoruz. Tabi burada önemli olan şey bir dokuda kanserde büyük polip gördüğünüzde onun aşağıya ne kadar sirayet ettiğini, yani organın duvarında ne kadar derine inip inmediğini anlamak. Endoskopik ultrasonografi ile bu yüzeyel mi değil mi kanser dokusu onu görebiliyoruz. Ve böylece yüzeyel vakaları hiç ameliyata gerek kalmadan oradan kazıyarak tabiri caizse çıkarabiliyoruz. Yine pankreas hastalıklarında sadece tanısına değil tedavisine de faydalanabiliyoruz. Çok şiddetli pankreas hastalıklarına bağlı ağrılarda pankreasın etrafındaki sinir paketlerini yine bazı özel enjeksiyonlarla daha az hisseder hale getirerek hastaları ciddi ağrılardan kurtarabiliyoruz.
Pankreatit, akut pankreatit ağrısı, krampları, doğum ağrısı, böbrek ağrısından kadar kişiyi hayatından bezdiren ağrılar olarak karşımıza çıkıyor.
Öyle. Hı hı.
Peki bu yöntemler, yani endoskopik ultrasonografi yöntemleriyle birlikte genel olarak daha inferior, daha alt lezyonlarda, yani mideden daha alt noktalarda da tedaviler, tanılar gerçekleştirebilmek mümkün mü hocam?
Mümkün. Daha çok safra kesesi ve safra yolları etrafında normal anatomik ulaşıma izin vermeyen büyük kitleler olduğunda ya da hastanın yaşı ve bazı metabolik hastalıkları büyük ameliyatları kaldırmadığında yine endoskopik ultrasonografi ile safra kesesi taşlarına, tıkayan taşlara kadar müdahale edip onları mideye ağızlaştırarak hastaları rahatlatabiliyoruz. O yüzden gerçekten bizim meslek biraz tabii alet işler el övünür. Yeni teknoloji, yeni stentler, yeni lazerli aletler, bıçaklar çıktıkça biz de elimizden geldiği kadar hastaya yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani tıp dünyasında radyoloji alanında görüntüleme sistemlerindeki ilerlemeler kadar özellikle gastroenteroloji alanında endoskopik görüntüleme sistemleri, endoskopik tanı ve tedavi yöntemleri ilerledikçe bu konuda güzel sonuçlar imza atılabiliyor.
Kesinlikle. O yüzden bu hani dünya tarihine baktığında şanslı bir dönemde gastroenterolog olduğumu düşünüyorum. Çünkü bundan birkaç dekat önce bu kadar çok alet edevat yok idi ama şimdi gerçekten çok yüz güldürücü, insanları ameliyattan kurtarıcı tedaviler sunabiliyoruz hastalarımıza.
Son olarak endoskopik incelemelerin en azından yılda bir kez yapılması gerektiğini, belirli bir yaştan sonra yapılması gerektiğinin önemini altını bir kez daha çizelim hocam.
Evet, özellikle Günümüzde bazı kanserler önlenebiliyor. Nasıl meme kanseri için mamografi yapılıyorsa bu erken tanı için Dünya Sağlık Örgütü 50 yaşın üzerindeki her kadın ve erkeğe hiçbir şikayet olmasa bile 5 senede bir kolonoskopi taraması öneriyor. Çünkü kolon kanseri önlenebilen bir kanserdir. Kanserleşmeden önce küçük polipleri saptadığımızda hasta hala uyuyorken gayet konforlu bir şekilde polipi hastadan çıkararak hastayı gelecek bir kanserden kurtarma şansımız mevcut.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok net, güzel bilgiler verdiniz. Çok da kamuoyuna aydınlatıcı detaylar ilettiniz bizlere. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam, ben teşekkür ederim.
Efendim, Sağlık Gündemi çok önemli konu başlığıyla başladı. Tüm hızıyla devam ediyor.